Arkadaşlar merhabalar. Bugün 14 Aralık 2024 Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bu kadın Irak'a gitmiş. Türkiye üzerinden geçmiş demek ki. Çekimler yapıyor, videolar çekiyor. Şöyle bir şey söylüyor, bir cümle kullanıyor. Onu dinleyelim.
I got a very warm
Şimdiye kadar burada çok iyi karşılandım.
welcome here so far. <laughs> Everybody's super nice and
Herkes çok iyiydi. Altta yazıyor. Onu şey yapıyorum.
yeah, what a big difference from
Türkiye'den oldukça farklı. Şimdi bakın buraya dikkat edin. Oldukça farklı.
Turkey,
Irak bu arada arkadaşlar. 1,5 sene yaşadığım yer.
because they do speak
Çünkü burada çok iyi İngilizce konuşuluyor. Bakın arkadaşlar.
very good English here.
Sesi açtım mı acaba? Biraz daha açayım. Dur siz de duyun sesini. İngiliz orijinalini duyun.
Most of the officers
Memurların çoğu İngilizce konuşuyor.
speak English, so that makes everything a lot
Bu da her şeyi daha kolay hale getiriyor. Bu hanımefendi için, bu kadın için tabii.
easier. Oh. I got
Tamam arkadaşlar. Peki biraz daha yüksek sesle dur dinleyelim. Bir dakika şöyle. E, orijinalini dinleyin. Hiç karışmayayım ben.
I got a very warm welcome here so far. <laughs> Everybody's super nice and yeah, what a big difference from Turkey, because they do speak very good English here. Most of the officers speak English, so that makes everything a lot easier. Oh. I got a very warm
Evet. Şimdi arkadaşlar pardon.
welcome here so
Şimdi arkadaşlar hani biz muasır medeniyetler seviyesine ulaşacaktık. Ha? Sahtekarlar kandırdınız bizi değil mi? Hı? Bakın arkadaşlar Türkiye'de ecnebi lisan diyoruz. Dil demiyoruz. Ecnebi lisan konuşulamıyor. Öğretilemiyor. Hani biz Latince'ye geçince daha yakın olacaktık şeye, Avrupa dillerine. Daha yakın olup daha iyi kavrayacaktık arkadaşlar. Bakın 24 sene önce İngiltere'ye geldiğimde, lisan kursuna gittiğimde, İngilizce kursuna gittiğimde şöyle düşündüm arkadaşlar. Japon vardı, Koreliler vardı, Araplar vardı. Hatta Umanlı bir çocuk vardı. Umanlı vardı, Yemenli vardı. Ondan sonra dedim ki kendi kendime dedim ki böyle o seviniyorum şimdi. Ya diyorum bunların işte Japon'un alfabesi farklı, Koreli'nin farklı, işte Yemenli Arap alfabesi, Umanlı Arap alfabesi, işte Yunanlı'nın işte Yunan alfabesi falan. Biz avantajlıyız.
Biz avantajlıyız. Biz işte Latin Latin, yani biz alfabeyi öğrenmeden İngilizceye geçeceğiz diye böyle heveslendim. Yani bizde de ABC, işte onlarda da ABC falan, işte bir iki harf farklı. Aa arkadaşlar, inanır mısınız? O Arap çocuk vardı bir tane Umanlı. Aman Allah'ım, o Yemenli. Nasıl takır takır konuştular biliyor musun? Konuşmaya başladılar. Bizden daha önce konuşmaya başladılar. Japon aynı şekilde. Koreliler aynı şekilde. Ama Araplar çok iyiydi. Araplar İngilizce konusunda çok iyiydi. Bakın, alfabesi değişmediği halde ne derler? Harf inkılabı yapılmadığı halde, harf katliamı yapılmadığı halde, işte buyurun bakın size şeyiyle gösteriyorum, ispatıyla gösteriyorum. Bir yabancı kadın söylüyor, ben de yaşadığım tecrübeyi anlatıyorum size. Yani hadi ben beni taraflı olarak görebilirsiniz. Bakın yabancı bir kadın söylüyor bunu. Irak'ta alfabesi değişmeyen Irak'ta arkadaşlar. Ve hala bana buna itiraz edenler var. Ben bunu Twitter'da paylaştım. Şöyle: Irak alfabesi değişmediği halde bizden daha iyi İngilizce konuşuyorlar ki sözde biz Latin alfabesi kullanıyoruz. Daha yakınız gibi görünüyorduk ecnebi lisanlara dedim ama yok abi, yine anlatamıyorsun. Bak işte bu gariban avukat İsmail Şahin hala iddia ediyor. Irak'takiler ne yapıyor? İngilizceyi Arapça mı yazıyorlar? Şaka mısınız? Oğlum, tövbe tövbe. Bizden bizden daha rahat, çabuk öğreniyorlar. İşte buna kafa yorulması gerekiyor. Burada bir şey var arkadaşlar. Burada bir yanlış var. Yani geçmişinden kopartılan, alfabesinden kopartılan e, toplumlar toplumlarda bir takım arazlar oluşuyor. Bunu demek istiyorum. Buna kafa yorulması lazım. Tam adını ben de koyamıyorum şu anda. Neden böyle kaynaklandığı ile ilgili kabaca söyleyebiliyorum. Ama tafsilata girilebilir. Allah Allah. Neyse, ne dedik? Şimdi canlı yayındaydım dün. Cevaplayacağım. İstersen gel canlı yayında anlatayım dedim. Ama yok. Gelmiyor da. Buyur. Peki.